Murat Bey, sizce Barış Alper krizi sürüyor mu Galatasaray'da?
Yani buna kriz diyemeyiz ama karşılıklı şeyler var. Hmm, dargınlıklar var. Şimdi bir kere Barış Alper gitmek istedi. Galatasaray yönetimi engel oldu ve e, Arabistan takımının verdiği parayı beğenmedi. Sonra ne oldu? Hatırlayalım. Barış Alper yeni bir sözleşme talep etti. Dedi ki kardeşim bu Osimhen, Icardi, Torreira, yani bunlar dedi e, çok yüksek para alıyor. Benim de bu parayı almam lazım dedi. En azından onlara yakın almam lazım dedi ve nitekim sözleşmesi beş milyon euroya çıkartıldı. Bonuslarla altı milyon euroya çıkartıldı. Ama gönül bağı var ya, o kırıldı. Taraftarla arasındaki bağ kırıldı. İşte bu, bir bakıyorsunuz alkışlıyorlar, bir bakıyorsunuz yuhluyorlar, bir bakıyorsunuz övüyorlar, bir bakıyorsunuz üzerine çıkıp tepiniyorlar. Yani bu tabii o kadar dengesiz bir şey ki. Bu oyuncunun mutlu olması, Galatasaray'ın mutlu olması kolay mı bu durumda? Ya Barış da mutsuz. Yani her ne kadar öyle mutlu gibi görünse de mutsuz. Şimdi yeni yaptığı sözleşmede de bazı detaylar var. Bonuslar falan var. Yani bunlar olabilecek bonuslar, olamayacak bonuslar. Şimdi Arabistan'daki on iki buçuk on üç milyon euroluk ıı, dolarlık teklif hala kafasında bir soru işareti. Ama bir yandan da taraftar topa yanlış vuruyor, ıslıklanıyor. Topa doğru vuruyor, övülüyor. Şut atıyor, yuhlanıyor. E işte bu mantıkla bir yere varamazsınız. Galatasaray oyuncusuna sahip çıkması lazım ki Okan Hoca çıkıyor. Taraftar da sahip çıkmalı.